Aha! Remix! Mister Flavor Bunny Dance Hall. And a shower remix. You know. Olingo continues after all. Alcohol, alcohol. No things are going in. All the girls them. Yeah, give it to them. Hey, hey. All you them, man. So.
Kapı Magazin izleyicileri, Nijerya'daki fuar ziyaretimizde standları bir bir gezmeye devam ediyoruz. Türk firmalarından Öner Çelik Kapı'nın da standının önündeyiz. Gerçekten Öner Çelik Kapı da diğer firmalar gibi birbirinden güzel ürünleri getirmiş, sergilemiş ve Nijerya halkına bakın bizler ne gibi ürünler yapıyoruz diye sunumda bulunmuş. Bizler de Öner Çelik Kapı Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mehmet Bey ile hem firmaları hakkında hem Nijerya Fuarı hakkında röportaj yapacağız, sohbet edeceğiz. Ve bakalım Nijerya Fuarı Öner Çelik Kapı için nasıl geçiyor, nasıl devam ediyor onları öğreneceğiz. Mehmet Bey, Nijerya'ya hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Gerçi ev sahibi gibi ben hoş geldiniz diyorum ama bizler de Kapı Magazin ekibi olarak sizlerle beraber geldik.
Olsun, olsun.
Ee, Mehmet Bey, Nijerya'da Türkiye'den çok uzakta bir memlekette fuardasınız.
Evet.
Ee, neden Nijerya'yı tercih ettiniz?
Nijerya'da büyük bir potansiyel var. Sırf kapı sektörü için değil, her sektör için e, büyük bir pazar var, büyük bir potansiyel var. Herkesin buraya e, gelmesini tavsiye ederim. Her firma gelebilir. Burada çok yoğun bir satışlarda bulunabilirler yani. E, bizim ilk gelişimiz değil buraya. E, daha önceki yıllarda da aynı fuarlara katıldık ve bundan sonra da katılmayı düşünüyoruz.
Nijerya'da katılıyorsunuz.
Aynen, evet, aynen Lagos'ta ve Afrika ülkelerinin tamamında inşallah bundan sonraki dönemlerde katılmayı düşünüyoruz.
Peki Nijerya halkı, Afrika ülkesi e, çelik kapıya nasıl bakıyor? Beğeniyor mu? Türk insanına nasıl bakıyor? Bu konuda demek ki güzel sinyaller aldınız siz.
Sektör tabii, sektör şu anda da çelik kapı olarak çok güzel. Ee, güvenlik bakımından sıkıntılı olduğu için Afrika'da e, yoğunlukla e, çelik kapı tercih ediliyor yani. Yoğunlukla çelik kapı evlerde, e, iç odalarda bile şu anda çelik kapı tercih ediliyor. Ondan yoğun bir satış var bu ülkede. Ve e, diğer ülkelerde şu anda da yeni yeni burada. Afrika'da, e, Lagos'ta yeni, Nijerya'da yeni yeni. Daha sonraki mesela e, diğer Afrika ülkelerinde de daha da bir artış sağlanacağına eminim yani.
Peki siz Öner Çelik Kapı olarak sadece Nijerya değil, diğer Afrika ülkelerine de satışlarınız vardır değil mi?
Var tabii, var. Afrika ülkelerinde e, Mısır var, e, Libya var. Ondan sonra Morocco'ya gönderiyoruz, bu tür ülkelere gönderiyoruz.
E, yani yoğun bir potansiyel olacağına inanıyorum. E, diğer arkadaşlarım da buraya üreticilerin özellikle gelmelerini tavsiye ederim.
Peki siz Öner Çelik Kapı olarak e, güzel ürünlerle fuara katılmışsınız.
Evet.
Konsept olarak ne tür ürünler daha çok? Ekonomik ürünler mi, lüks ürünler mi getirdiniz ya da neler tercih ediliyor?
Şimdi her yerin bir e, tercihi var. Yani biz hem klasikte satıyoruz, ucuz ürünler de satıyoruz, pahalı ürün tercih edenler de var. Yani bölge bölge farklı. Mesela biz lüksünden tutun en ucuzuna kadar, en ekonomik kapısına kadar getirdik. Ve hepsinin de satışları var.
Bütçelerine göre kapı bulabilirler diyorsunuz.
Tabii. Evet, evet. Düşünebilirler.
Peki e, şöyle bir şey var Mehmet Bey. Özellikle Orta Doğu bölgesinde Türk ürünleri çok fazla rağbet görmeye başladı.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de kapı sektörü.
Hayır.
E, buradan bakıldığında e, kapı sektörü dünyanın neresinde Türkiye adına? Türkiye e, merkezde ve bölgenin hakim gücü diyebilir miyiz bu konuda?
Evet.
Ya da e, rakip bir firma ülkeler var mı?
Artık yani şöyle söyleyeyim.
Hangi ülkelerle rekabet durumundayız?
Türkiye e, kapı sektöründe e, yani Çin'den de ziyade artık bir pazar oluşmuş. Özellikle Kayseri'de. Yani burası daha çok Kayseri diyeyim. E, Kayseri'de daha çok e, firma oldukça daha da e, büyük bir pazar oluşuyor. Yani bizler için en önemlisi büyük bir pazar oluştu ve dünyanın göz bebeği oldu kapı sektöründe. Çünkü Türk malı denildiği zaman bir kere orada herkes duruyor yani nihayetinde. Yani Çin'de bile çok çok ucuz kapılar var. Yani Çin malı da onların da kaliteli malları var ama nihayetinde Çin malı. Bizim mallarımız daha e, ön seviyede, yani özellikle Türk malı olduğu için tercih ediliyor, evet.
Tercih ediliyor. Peki sektördeki meslektaşlarınıza, Türk firmalarına tavsiyeleriniz nedir bu bölge adına?
Ya fuarları değerlendirsinler derim. E, ziyaret de olabilir. Yani e, özellikle fuarlara gelmelerini tercih ederim. E, gelsinler bu pazarda yer alsınlar. Herkes bir e, ekmek yesin nihayetinde bu ülkeden. Buradaki tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ülkemiz adına artı katma değer oluşturmak adına değil mi?
Kesinlikle. Ya bu ülkeyi mutlaka e, değerlendirsinler. Çünkü çok büyük bir pazar var. Sadece kapı için söylemiyorum. Her türlü sektör için büyük bir pazar var. Değerlendirilebilir.
Peki Mehmet Bey, birkaç cümlede Kapı Magazin ekibi adına sizlerden bir şeyler alalım. Bizler de Kapı Magazin ekibi olarak sizlerle beraber bu meşakkatli yolu e, kat ettik ve buralara kalktık geldik.
Ha, buralara kalktık geldik.
Dergimizi tanıtıyoruz.
Evet.
Dergimizin içerisindeki firmaları tanıtıyoruz.
Evet.
E, ve sektörün adresinin Türkiye olduğunu işaret etmek için biz buradayız.
Evet, evet.
E, Kapı Magazin'e neler söylemek istersiniz?
Yani yapmış olduğunuz hizmetler gerçekten de çok güzel.
E, takdir ediyorum yine nihayetinde buralara kadar gelip hiçbir e, menfaat sağlamadan buralara gelip bir sürü emekler sarf ediyorsunuz. Ve e, gerçekten de Türkiye için, yani özellikle Kayseri için verilmiş büyük bir hizmet. E, başarılarınızın devamını diliyorum, ne diyeyim <laughs> İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İyi fuarlar dileriz.